Karantina döneminde evde ne yaptınız?
Karantinada sürekli evdeydik, evden çıkmadık. Televizyon izledik genelde.
Ne izlediniz televizyonda?
TV8'de Survivor izledik.
Çok güzel. Survivor'da favori bir şey bulduğunuz bir yarışmacı var mı?
Evet, Aycan var. Biz de Almanya'dan geliyoruz. O da Almanya'dan geliyor.
Aycan elendi ama.
Aycan maalesef elendi ama Aycan'dan sonra favorimiz Cemalcan.
Şu karantina döneminde en çok izlediğiniz program hangisi?
Survivor.
Survivor'da favoriniz var mı?
Berkan.
Berkan. Neden Berkan?
Yani kazanması için bence en iyi olacak Survivor'da şu an en başarılı insanlardan biri.
Anladım. Siz kendiniz katılmak ister misiniz?
Düşünüyorum zaten.
Bu süreçte Survivor'ın izleyici olarak size kattığı şey nedir?
Sadece yarışmaya katılma isteği, <laughs> başka bir şey yok.
Karantina döneminde en çok ne izlediniz?
Ben internet dizileri seyrettim. Çok fazla televizyon izlemedim.
Ben televizyonu daha çok haber izlemek için açtım ve haber izledim. Bir de eski filmler yayınlanıyordu. Ara sıra denk geldikçe onları izledim.
Valla ben Survivor TV8'den başka bir şey izlemedim. Yani akşamları cidden tek izlediğim oydu. Çok da zevkli ve bu arada ilk kez ben izliyorum.
Ha, çok iyi. O zaman favoriniz de vardır muhakkak. Kimdir?
Biz Cemal Cancıyım ben ama bilmiyorum.
Seviyorum. Önümüzdeki seneye de böyle bir olmasını ister misiniz? Hani 7 günün 7'sinde.
Benim için çok güzel olur. Gerçekten çok iyiydi, bilmiyorum. Ben isterim.
Siz katılmayı düşünür müydünüz?
Survivor'a mı?
Evet.
Hayır, hayır.
Survivor.
Survivor.
Ben Cemal'i tutuyorum.
Ben de Cemal Can'ı tutuyorum.
Önümüzdeki sene de yine 7 gün izlemek ister misiniz Survivor?
Ya bu pandemi sürecinde bence izlendiğini düşünüyorum. Ben izleyeceğim.
Ben de normal zamanda hiçbir zaman izlemedim Survivor yani.
Karantina döneminde televizyonda en çok neyi izlediniz?
Haberleri.
Haberleri seyrettik. Survivor izledik yani. <laughs> Nisa, Cemal Can Cansever.
Nisa ve Cemal Can favorisi.
Evet.
İkinizin de mi? Sizin de mi?
Evet.
Aynen abi, Cemal Can. Arda de.
Arda. Önümüzdeki senelerde düşünüyor musunuz Survivor'a katılmayı?
Yok, ben düşünmüyorum girmeyi ya.
Ben onun neden olmasın abi? Girmek isteriz yani.
En çok izlediğim.
Evet.
Komedi ağırlıklı programlar.
Başka? Başka?
Başka haberler.
Survivor mesela. Şu an biliyorsunuz çok gündemde, rekor kırıyor.
İlla bir bakıyorum ne oluyor diye ama çok fazla izlemedim.
Survivor bir de Evliliğe 90 gün.
Siz?
Haberler.
Haberler. Siz Survivor izlemediniz.
Nadir.
Survivor'da favoriniz kim?
Cemal Can.
Cemal Can. Sizin?
Cemal Can.
Pek düşünmüyorum ama katılsam hani yapabileceğim şeyleri düşünüyorum. Ama tabii şartları da zor. Hani açlık falan da veriyor enerjisizlik veriyor.
Survivor.
Survivor.
Evet. Yani özellikle bir favorim yok tabii ama özellikle bu dönemde hep yayınlar eski yayınlar olduğu için akıcı olan, hareketli olan tek program Survivor'dı. O yüzden Survivor'ı takip ettim.
Siz hiç katılmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum.
Survivor.
Çok
Survivor yani.
Survivor'ı daha önce izliyor musunuz yoksa karantinadan dolayı?
İzlemiyordum. Karantinadan dolayı izlemek zorunda kaldım evde olduğumuz için.
O zaman yeni Survivor diyebiliriz.
Evet.
Favoriniz kim?
Cemal Can.
Cemal Can.
Evet.
Survivor.
Daha önce izliyor musunuz Survivor'ı?
Çok fazla değil aslında. Yavaş yavaş sıkmaya başladı ama evet.
Favoriniz var mı?
Yarışmacılardan mı?
Evet.
Cemal Can.